Merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda Buca ilçesinde bulunan Hasanağa Parkı'na yakından bakacağız. Aliotti adlı Levanten bir iş insanına ait olan mülk, bin dokuz yüz yirmi altıda satılığa çıkarıldı ve Ödemiş'in ileri gelenlerinden Sarıgöllü Hasan Ağa tarafından satın alındı. Bu dönemde Hasanağa tarafından halkın kullanımına açık tutuldu. Zamanla halk arasında Hasanağa Bahçesi olarak anılmaya başladı. bin dokuz yüz seksen altıda parkta bir buz pateni salonu inşa edildi. iki bin üçte parkın çevresindeki duvarlar yıkıldı. iki bin altıda izolasyon sorunları nedeniyle buz pateni salonu jimnastik salonuna dönüştürüldü. iki bin on ikide parkın yenilenmesi için İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından ihale yapıldı. iki bin on üçte beş buçuk milyon T L bedelle tamamlanan çalışmalar sonucunda park yenilendi. Toplam doksan altı bin metrekare alana sahip olan parkın içerisinde bin dört yüz metre uzunluğunda tartan pist, bin metre uzunluğunda bisiklet yolu, basketbol ve tenis sahaları, kaykay pisti, kondisyon sahası, elli araç kapasiteli açık otopark ve oyun alanları bulunmaktadır. iki bin on beş yılı itibarıyla parkta iki bin yüz elli adet ağaç ile İzmir'de Kültür Park'tan sonra en çok ağaca sahip ikinci park olmuştur.